<laughs> Nefes. Nefes, bu ne hal? Nefes, ne yapıyorsun? <laughs> Nefes Hanım. Aa, cevap da vermiyor. Bu ne ciddiyet? Bu ne kuaför ciddiyeti? Ne yapıyorsun?
Babamı tarıyorum.
Vallahi babana herhalde saç modeli yapıyorsun da yerin çok güzel he.
Hangi modeli istiyorsunuz?
Hangi model istiyorsunuz babası bey?
Ne yapacaksınız?
İstediğiniz modeli seçin yapayız.
Omre, somre, perma ne ister?
Hangisi?
Amerika.
Amerikan tıraşı istiyormuş. Biliyor musun Amerikan tıraşı yapmayı?
Evet.
Ama yalnız gerçekten yerini çok beğendim. Baba seni sağlama almış. Yorulunca omzuna otur öyle yap. Kuaför koltuğu gibi. <laughs> Çok güzel ya. Sizi böyle görünce vallahi çok komiğime gitti. Çok güzel bir şey olmuş yani.
Kulaklarının arkasını da tarayalım.
Çalışma. Tabii kulakların arkasını da tara. Ondan sonra güzel.
Burada beyaz yer
Eyvah, beyazlar mı gördün?
Yaşlanmış mıyız?
Aman, kim yaşlandırmış babayı, sen mi ben mi? Yoksa hayat mı?
Hayat.
Hayat bence de çok güzel bir cevap. <laughs>
Güzel bir.
Anne bir daha var.
Bakalım. Nefes bize beyazları gösteriyor arkadaşlar. Babasının saçındaki beyazları. Hani nerede?
Bak, içinde var.
He, şurada evet, böyle birkaç tane var. O kadar da olacak canım. Benim saçım beyaz dolu yani. Bir zahmet birkaç tane olsun. Ne olmuş yani, iki tane beyaz gördün diye üzülüyorsun babanın saçında.
Hayır, 7 tane değil, burada da var.
Çok mu üzüldün beyaz görünce?
Burada da var.
Nefes, çok mu üzüldün baban saçında beyaz görünce? Boyarsın ileride, sen kuaförsün ya. Ne olacak?
Anne ben polis, doktor, anne doktor için ne kadar okumam lazım?
Heh. 6 sene üniversitede 6 sene okuman lazım.
Abim yaşında ama.
Yok da abin de daha büyüyecek. Siz daha üniversite gelmenize çok var.
Anne!
Hı.
Abim yani 6 demek yani abimin yaşında.
Abin 8 yaşında. Sen 6 sene okuman gerekiyor diyorum. Üniversitede daha çok var ama üniversiteye.
He tamam.
Şimdi siz bunlarla kafanızı meşgul etmeyin berber hanım, siz <laughs> kuaför hanım. Siz güzelce saçları yapın.
Ya bir videoyu kapat da bir yapat ya.
Diyorsun. İyi tamam hanımefendi. Böyle rahat yapamıyormuş arkadaşlar. Babasının saçını rahat yapsın o zaman, arkadaşlarına bir bay bay de.
Sen hadi ne çekersin?
Tamam. Arkadaşlar bizimle kalın. Hoşça kalın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.